Selamlar arkadaşlar. Herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Bugün Ramazan bayramı birinci günü iki bin on yedi. Ya burada bahçeye indim. Bahçede bazı çiçeklerle sıkıntım var. Mesela şu önümde duran ortanca. Bunu Trabzon'da getirdim. Trabzon'daki evimizin önünde bu. Mavi açıyor. Masmavi açıyor. Bunu Çarşamba'ya, Samsun'a Çarşamba'ya getirdim. Buradakiler bütün ma-, e, pembe açıyor. Yani şurada gördüğünüz gibi şöyle pembe açıyor. Şöyle. Ya bunların mavi açtırmak için bunları toprağıyla beraber getirdim. Toprağıyla beraber buraya diktim. Kendi toprağıyla. Hatta bir tanesini kendi toprağıyla saksıya diktim. Bunun da altını komple açtım. Toprak doldurdum. Yani Trabzon'dan kendi toprağını doldurdum ve üzerine diktim. Ama yine mavi açtıramadım. Bunun hmm, yani mavi açması için ne gerekiyor acaba? Eğer bilen varsa buraya bir yorum yazsın. Bazı mavileri görüyorum, çok hoşuma gidiyor. Yani mavi renge alışıyoruz biz. Bakın buralarda hepsi pembe açıyor. Yani ortancayı çok seviyoruz. Ortanca güzel bir çiçek. Ama mavi açtıramıyoruz. Ben de bunun mavi rengini çok seviyorum. İşte gördüğünüz gibi burada ortancalar hep böyle böyle saksılarda ama pembe açmışlar. Bunları mavi açması için bir demir eksikliği var dediler. Demir eksikliği var dediler. Bordo bulamacı vurdum dedim. Bunda demir faydası olur dedim. Faydası olur dedim bunun. Ama olmadı. Bak çiçekler gene böyle pembe açtı. Burada gene bir başkası. Bunları mavi açtıramıyoruz. Ne hikmetse. Hep böyle gördüğünüz gibi. Bunları mavi açması için ne kullanmamız gerekiyor? Hangi ilacı kullanmamız gerekiyor? Merak ediyoruz. E, bu işten anlayan bir bilen varsa bize bir yorum yazsa memnun oluruz. Burada daha değişik çeşidimiz de var. Bunlar. Bunlar zaten bu renk her yerde bu renk açıyor. Ama şunlar aslında e, mavi açması lazım. Açmadı, pembe açtılar. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun.